Evet, merhaba arkadaşlar, ben Burak. Dün akşam izlemişsinizdir. Hemen olaya gireceğim çünkü. Türkiye Andorra maçı vardı ve iki sıfır Türkiye, yani bizim takımımız kazandı maçı. İn, e, hakem yorumu, yorumları ve incelemelerle alakalı bir şey buldum. Size de bunları açıklayacağım. İşte maçı anlatan ince ayrıntılar. Maçtaki şu şut isabet yüzdemiz oldukça düşüktü. Çok adam defans yapan kalecide zayıf bir rakibi aşmak adına daha çok isabetli şut çekmemiz gerekirdi. Maç içerisinde on dört şut çektiğimiz ancak bunların sadece yedisinin isabetli olduğu görüldü. Andorra kendi evinde Macaristan'dan beş, deplasmanda Ro-, Romanya'dan dört, Hollanda'dan üç, üç gol yedi. Grup maçlarında en az gol yediği maç bu oldu. Andorra milli takımı aday kadrosunda yer alan oyuncuların toplam değeri iki yüz yetmiş beş bin avro ve takımdaki oyuncuların büyük çoğunluğu amatör futbolcu. Türkiye milli takımının değeri ise yüz elli altı milyon altı yüz bin euro. Aradaki bu büyük uçurumun sahadaki oyuna yansıdığını söylemek mümkün değildi. Maçın ilk yarısında iki takım da çabuk oynama çabası içerisindeydi. Bu çaba karşılıklı çok top kaybına yol açtı. Andorra atağa, or-, e, atağa kalkarken orta sahayı hızlı geçmek adına sürekli uzun top yaptı. Rakibin bilinç altındaki topu kaybetme korkusuyla birlikte yüksek tempoda oy-, e, oynama çabası bizim takımımızı da etkiledi. Oysa milli takımın topu ayağında tutup sakin bir biçimde oyun kurması gerekirdi. Maçın son çeyreğinde Andorra'nın temposunun düşmesi ve bizim biraz daha sakin topa sahip olarak oynamamız baskımızın artmasına yol açtı. Milli takımımız kanatları çok iyi kullandı. Toplam yirmi iki ortanın yapılmış olması kanatlardan rakip kaleye gelme çabasının ne denli hakim olduğunu gösterdi. Ancak maç genelinde kanatlardan sadece beş isabetli ortanın gelmiş olması özellikle rakibin kalabalık biçimde savunma yapmasının bir sonucu, sonucuydu. Burak ve Umut gibi hava toplarında etkili iki forvet oyuncusunun da daha isabetli ortalarla desteklenmesi daha çok gol bulmamıza yol açabilirdi. Arda maç içerisinde sürekli kanat değiştirdi. Arda'nın soldan altı, sağdan bir orta yaptığı görüldü. Ancak sadece soldan, e, yaptığı bir orta isabetliydi. İlk yandaki, e, yarıdaki kör dövüşüne benzeyen oyun ikinci yarıdaki Türkiye'nin topa sahip olma yüzdesini ciddi biçimde arttırmasıyla farklı bir havaya büründü. Maç sonunda yüz yetmiş beşe yüz yirmi beşlik bir bizim lehimize bir oran söz konusuydu. Andorra'nın oyun içerisinde sadece yüz otuz beş pas yapması ve bunun elli sekizinin isabetli olması rakibimizin, rakibin organize olmaktan ne kadar uzak olduğunun göstergesiydi. Andorra topa sahip olduğu her anda topu ileri vurup topun peşinde koşması, koşma çabası içerisindeydi. Bu da maçın seyir zevkinden uzak bir hal almasına yol açtı. Andorra ikinci yarıda yetmişinci dakika, ikinci yarıda yetmişinci dakikada Gomez'le bir gol pozisyonu buldu. Bu po-, bu pozisyon milli takımın ofansif oyun anlayışı ile defansta sadece iki kişi bırakmasının sonucunda ortaya çıktı. Rakip takım gruptaki ilk golünü atma fırsatını son anda kaçırdı.
Andorra maç içerisinde toplam on altı faul yaptı. Rakibin Türkiye'yi oynatmama çabası ikili pozisyonlarda sık sık faullere başvurmasına yol açtı. Selçuk'un oyun içerisinde defanstan top çıkarma, Arda'nın ise topu rakip kaleye taşıma misyonunu üstlendiği görüldü. Selçuk yetmiş dört pas yapıp bunların altmış ikisinde isabet etti. Arda ise kırk dört pasta otuz iki isabet kaydetti. Arda'nın beş hücum pasının üçünde isabet kaydetmiş olması dikkat çekiciydi. Arda'nın topa sahip olma noktasında vasat takımın içerisinde nispeten daha etkili olduğu görüldü. <clears throat> Burak kalabalık defans arasında kayboldu. Sadece bir gol pozisyonu bulabildi ve onda da topu ağlara buluşturdu. Topu ağlarla buluşturdu. Bazı maçlarda bir pozisyon gelir, onda gol yapıp yapmamak o pozisyona giren forvetin kalitesine bağlıdır. Her iki bek oyuncumuz Hasan Ali de Gökhan da oyunun defansif tarafından çok ofansif tarafında var olma çabasındaydı. Hasan Ali iki orta yapıp sıfır isabet kaydetti. Gökhan ise yaptığı altı ortada bir isabet kaydetti. Hasan Ali'yi takımın en verimsiz oyuncularından biri olarak tanımlamak mümkündü. Andorra'nın oyun içinde toplu oynama süresi yalnızca dokuz dakika elli üç saniyeydi. Türkiye'de ise yirmi dokuz dakika otuz saniye oynadı. Topun ee, maçı, topun maçın büyük bir kısmında onun alanının dışında olması dikkat çekiciydi. Hakem yorumları. Bekir Yirtegün'ün sarı kart gördüğü pozisyon hakkında Futsa, e, Festas gözlemci hava topuna çıkarken e, Bekir'in ellerini kol ve kollarını kullanımında dış, kural dışı bir ihlal yok. Sarı kart kararı ağır. Hakemin yönetiminin yönetimin tarzı hakkında hakem Nerijus e, Donauskas oyunun daha fazla bölünmemesi, topun oyunda kalması için serbest vuruş kararı vermeden önce doğacak avantajıyla beklemeyi tercih ediyor. Bu sebeple serbest vuruş kararlarını, düdüğünü diğer maçlara nazaran bir iki saniye geç çalabiliyor. İlk yarıda yaşanan penaltı pozisyonu hakkında gözlemci, kayarak yapılan müdahalede rakibe temas etmeden önce topa temas ettiği için hakem penaltı kararı, kararı vermedi. Evet arkadaşlar, bir de Fenerbahçe'nin <clears throat> finale çıktığı haberleri geldi. FIBA Kadınlar Avrupa Ligi yarı final maçında Fenerbahçe Slovakya'nın Good Angels Kosice, Kosice takımını altmış sekiz elli altı yenerek finale geçti. Ee, Ekaterinburg'un rakibi oldu işte, ev sahibi. Fenerbahçe Slovak rakibi karşısında ilk periyodu on beş on dört, ikinci periyodu otuz beş yirmi sekiz geride tamamladı. İkinci devrede Pondexter ve McCoughtry'nin basketleriyle aradaki farkı kapatan Sarı Lacivertliler e, üçüncü çeyreği elli bir kırk beş önde bitirdi.
Fenerbahçe maçın son çeyreğinde Vera Mayanke'nin Vera Mayanka'nın da skora katkılarıyla Good Angels Kosike'yi altmış sekiz elli altı yenerek finale çıktı. Karşılaşmayı Fenerbahçe Kulübü Başkanı Aziz Yıldırım da izledi. Fenerbahçe yirmi dört Mart'ta, yirmi dört Mart'ta ev sahibi Rusya'nın U M M C Ekaterinburg takımı ile karşılaşacak. Evet, Formula bir, e, iki bin on üç iki bin on dört sezonu başla-, başlayacak. İşte yeni sezon yarış takvimini söyleyeceğim. Formula birin internet sitesinde yer alan, e, bilgiye göre on beş on yedi Mart arasında ta-, tarihler arasında yapılacak sezonun ilk yarışı Avustralya Grand Prix'si. Ee, yaklaşık evet altı yedi gün geçmiş olmasına rağmen bu haberi duyurmam yanlış oldu birazcık. Sezon Sao Paulo'da yirmi iki yirmi dört Kasım tarihlerinde koşu-, e, koşulaşacak. E, yirmi Brezilya Grand Prix'si ile sona erecek. on beş on yedi Mart bitti artık. yirmi iki yirmi dört Mart şu anda, e, Malezya Grand Prix'si. on iki on dört Nisan Çin Grand Prix'si. E, on dokuz yirmi bir, e, şey Bahreyn, on on iki İspanya, yirmi üç yirmi altı Mayıs, e, Mayıs'a geçti tabi. yirmi, yirmi üç yirmi altı Mayıs arası Monaco'da. E, yedi dokuz Haziran Kanada, yirmi sekiz otuz Haziran İngiltere, beş yedi beş yedi Temmuz Almanya, yirmi altı yirmi sekiz Temmuz Macaristan, yirmi üç yirmi beş Ağustos Belçika, altı sekiz altı sekiz Eylül İtalya, yirmi yirmi iki Eylül Singapur, dört altı Ekim Güney Kore, on bir on üç Ekim Hin-, Japonya, yirmi beş yirmi yedi Ekim Hindistan, bir üç Kasım Abu Dhabi, e, on beş on yedi Amerika, yirmi iki yirmi dört de Brezilya'da bitecek demiştik zaten başında. Ee, işte böyleydi. Birkaç haber daha göstereceğim. Kısa bir aradan sonra tekrar geleceğim arkadaşlar. Özür dilerim. Evet, merhaba arkadaşlar, tekrar döndüm. Birkaç teknolojik haber buldum. iPhone sahiplerinin uzun süredir beklediği güncelleme geldi. iOS altı bir, altı nokta bir nokta üç ismiyle anla-, yayınlanan güncelleme ile iPhone'ların en büyük sorunlarından biri olan kilit ekran sorunu ortadan kalktı. Zira bu güncelleştirme öncesinde birkaç basit yöntemle ekran kilidi kırılabiliyordu. Japonya için Maps uygulamasında da bu ko-, e, da kayda değer iyileştirmeler yapan Apple'ın bu güncelleştirmelere ulaşmak için iPhone ayarlarından genel yazılım güncelleme bölümüne girmesi gerekiyor. iTunes üzerinden de iTunes üzerinden de söz konusu güncelleştirme yapılabilir.
WhatsApp artık iPhone'da ücretli. iPhone'ların en popüler mesajlaşma uygulamasını artık yıllık ücretini ödeyen kullanacak. Akıllı telefonlarda yoğun ilgi gören ve iOS e, platformunda en çok indirilen uygulamaların başında yer alan WhatsApp, bugüne dek iOS cihazlarda ücretsiz olarak kullanılabiliyordu. Ancak şirket aldığı son bir kararla iOS platformunda WhatsApp, WhatsApp'ı yıllık ücrete tabi tutuyor. Bundan böyle kullanıcılar WhatsApp'ı kullanabilmek için her yıl bir lira yetmiş dokuz e, kuruşluk bir ödemede bulunacak. Ancak bu sistem sadece WhatsApp'e yeni kayıt olan kullanıcılar için geçerli olacak. Yeni yani halihazırda WhatsApp kullananlar için bu ödeme sistemi devre dışı olacak ve kullanıcılar yeni uygulamalarını ücretsiz olarak kullanmaya devam edebilecek. iOS platformu dışında Windows Phone, Android, Symbian ve BlackBerry platformlarında WhatsApp yıllık ücrete tabi. Microsoft'a rüşvet soruşturması. Amerika hükümeti yazılım devi Microsoft hakkında soruşturma başlattı. Amerika Sermaye Piyasası Kurulu ve Adalet Bakanlığı Microsoft'a e, rüşvet soruşturması başlattı. Wall Street Journal gazetesinin haberine göre federal soruşturmacılar Microsoft'un yazılımları için sözleşme yapabil- yapabilmek e, yazılımları için sözleşme yapabilmek için yabancı hükümetlerden rüşvet alıp almadığını inceleyecek. Gazete rüşvet iddiasının Microsoft'un Çin'de görev almış eski bir çalışanı tarafından ortaya atıldığını belirtti. Verilen bilgiye göre soruşturma Microsoft'un Romanya ve İtalya'daki danışmanlık ve satıcı ortaklarına kadar uzanıyor. Microsoft'un eski çalışanlarının iddiasına göre şirketin Çin'de görevli olan bir yöneticisi yazılımları satmak için yapacakları anlaşmalar karşılığında Çinli yetkililere rüşvet dağıttı. Microsoft hakkında ortaya çıkan rüşvet iddiaları en az üç yıl öncesine uzanıyor. İddialar anlaşma karşılığı yabancı yöneticilere sadece para verilmediğini, aynı zamanda hediye dağıtıldığını ve lüks yurt dışı seyahatleri düzenlediğini de içeriyor. Artık ailenizden kimse kaybolmayacak. Teknoloji geliştikçe insanoğlunun hayatı da kolaylaşmaya devam ediyor. Bu alanda yaşanan her gelişme doğru kullanıldığında büyük faydalar sağlıyor. İşimizi kolaylaştıracak uygulamalardan biri de e, hayatımızda şu anda. Android telefonu kullanan kullanıcılar, Android telefonu bulunan kullanıcılar bundan böyle ailelerinin, arkadaşlarının nerede olduklarını görebilecek. E, öğrenebilecek yani. MobiTrack Ailem G P S uygulaması var arkadaşlar. Ee, kaçırıldığınız zaman falan yanınızda eğer kaliteli bir Android telefonunuz var ya, varsa, var ya değil, varsa MobiTrack Ailem G P S uygulaması sayesinde ee, ücretsiz zaten bu. Hani aile bireylerinin harit-, e, konumunu harita üzerinde izlemeniz, im-, izlemenize imkan sunacak. Yalnızca bu kadar da değil, başınız dertte olduğunda acil durum düğmesine basarak durumu anında kontrol merkezine ve ailenize S M S'te tek tıkla iletebiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir şey. Hem açık adresiniz hem de harita üzerindeki konumunuz anınızda, anında ailenize paylaşılıyor. Deprem, doğal afet, kaybolma vesaire durumlarda da kullanılabilecek olan uygulamada eğer çok acil durumlarda izlediğiniz birisine ulaşamıyorsanız aradığınız kişinin cep telefonuna neredesin mesajı göndererek konumunu w w w nokta ailem nerede nokta com'a girip öğrenebilirsiniz. Ne saçma site bu.
Deprem, doğal afet, kaybolma vesaire durumlar yazmışlar. Tecavüz olsa ne yapmışlar? <laughs> Önce soyuyorlar ya. G P S'in aktif olmaması durumunda baz istasyonları yardımıyla da konum belirleme yapma özelliği mevcut. Şebekenin aktif olmadığı durumlarda biriken konum bir yere, şebeke aktif olduğunda topluca merkeze iletilebiliyor. Bence bu güzel bir haber. Şifre eziyeti bitiyormuş arkadaşlar. Ve iki lise öğrencisi çok güzel bir müthiş buluş yapmış. İngiltere'de yapılan araştırmaya göre her bir kişinin anımsaması gereken yirmi beş şifre var. Ancak çok yakında şifrelerin yerini parmak izi alacak. Teknoloji dergisi Wired'ın editörlerinden Ben Hammersley, Hammersley e, yakın gelecekte şifrelerin yerini parmak izinin alacağını açıkladı. Onlarca şifreyi anımsamak yerine tek bir izle bakışınıza işinizi halledeceksiniz diyen Hammersley, Apple'ın kullanıcısının parmak izini <clears throat> taşıyan iPhone, Google'ın Android'in ise kullanıcısını gözünden taşı- tanıyan sistemler üzerinde çalıştığına dikkat etti. Bayağı iyi teknoloji gelişmeye başlamış arkadaşlar. Yakında oyunlarda böyle hani Wii tarzı oynayabiliriz yani. Bence öyle düşünüyorum. Hani savaşa giderken, savaşa giderken demeyeyim, savaş oyunu oynarken Call of Duty tarzını ellerinizi şöyle silah pozisyonuna getirip ateş eder gibi yaparken, hani şöyle parmağınızı hareket edip ateş ederken gerçekten de oyunda ateş ediyormuş gibi bir e, durum ortaya çıkarsa çok çok iyi olabilir bence. Ee, geçen yıl TÜBİTAK yarışmasında birinci olan <coughs> iki genç Amerika'da Türkiye'yi temsil edecek. Konya'da Özel Merve Büyük Koyuncu Fen Lisesi üçüncü üçüncü sınıf öğrencileri Abdullah Koca ve Ömer Faruk Altın, kimya öğretmenleri danışmanlığında yaptıkları proje araştırmasında deniz ve okyanusların yüzeyinde oluşan petrol kirliliğinin tavuk tüyüyle temizlenebileceğini ortaya çıkardı. Ula, madem fen lisesi, oha artık fen lisesinde ben de yapardım. O, o kadar kafam çalışıyor yani. Üçüncü sınıf öğrencisi bir de. Bunlar harbi zeki yani. <coughs> Ulan ne kadar işsizler ya. Petrol çıkartmaya çalışacaklar. Ben olsam bilgisayar yaparım kendime. on yedi yaşındaki Abdullah Koca ve aynı yaştaki Ömer Faruk Altın'ın tankerlerinin çarpışması ve veya boru hatlarının patlaması sonucu deniz ve okyanus üzerinde meydana gelen petrol kirliliğini ortadan kaldırmak ve geri kazanımını sağlamak amacıyla doğal atıklarını kullanarak temizlemek için proje çalışmasına başladı. Kimya öğretmeni Mutlu Doğan'la danışmanlığında hazırlanan proje kapsamında öğrenciler deniz yüzeyinde oluşan petrolü temizlemek için doğal taş, atık olan talaş, ayçiçek çekirdeği kabuğu, ee, yer fıstığı kabuğu, Hindistan cevizi kabuğu, mısır koçanı talaşı, tavuk tüyü, koyun yünü, keçi kılı, insan saçı ve kabak çekirdeği kabuğu kullanarak kullandı. Kullanarak kullandı. Ne kadar saçma bir şey. Ulan her şeyin bir artığını toplamışlar ya. Öğrencilerin yaklaşık iki yıl süren çalışma ve deneyiminin ardından deniz yüzeyinde ulaşan petrolü en çabuk ve en hızlı şekilde tavuk tüyünü toplayabildiği ortaya çıktı.
Amerika'da Türkiye'yi temsil edecekler. Öğrenciler Okyanuslar Petrolden Daha Kıymetlidir adı altında hazırladıkları proje ile iki bin on iki yılında TÜBİTAK tarafından Türkiye genelinde liseler arası düzenlenen proje yarışmasına katılarak Türkiye birincisi oldu. <coughs> Proje on iki on yedi Mayıs iki bin on üç tarihinde Amerika'nın Arizona eyaletinde yapılacak olan ve her yıl yetmişten fazla ülkenin bin beş yüzden fazla öğrencinin yarıştığı Ulusal Bilim ve Mühendislik Fuarı olan Intel I S F yani International Science and Engineering Fair proje sergisine davet edildi. Proje yarışmalarında dereceye giren öğrencilerin Y G S ve L Y S üniversiteye giriş sınavlarına ek puan aldığı öğrenildi. Ne güzel ama. Petrole bulan, bulanmış kuşlar ilha-, ilham oldu. Proje hazırlanan öğrencilerden Ömer Faruk Altun, petroller denize döküldükten sonra kuşların tüylerinin simsiyah petrole bulanmasının kendine im-, imham, ilham kaynağı olduğunu belirtti. Altun, yaptığımız araştırmada deniz yüzeyini kaplayan petrollerin kimyasal maddelerde toplandığını ve bunların da canlılara zarar verdiğini öğrendik. Ekolojik bir yol aradık ve kullandığımız o materyal arasında en uygununun tavuk tüyü olduğunu bulduk. Lan bildiğimiz bu şeye benzemiş ha. Bir ara tavuk gribi vardı ya. Kuş gribi ne tavuk. Onlara da şey yaptılardı. Oradan aklıma geldi. Sadece Amerika'da atılan tavuk tüyleriyle temizlenebilir. Derslerden kalan vakitlerini projeye hazırlamak için uğraştıklarını ve çok sayıda deney yaptıklarını ifade eden Abdullah Koca da şunları söyledi. Denizlerin tamamına petrol sızmış olsa da bunu temizlemek için sadece altmış beş bin ton tüy, tavuk tüyü gerekiyor. Buna karşılık sadece Amerika kıtasında her yıl seksen bin tavuk, tavuk tüyü çöpe atılıyor. Sadece Amerika'da atılan tavuk tüyleri bile bizim bu projeyi hayata geçirmemize yeter artar bile. Amerika bok verir size. Bok verir size bunu. Amerika zaten tavuğu grip yapıp göndermeye çalışıyor bize. Uf. Biz uyuyalım da milletimiz uyuyor. Gerçekten de uyuyorlar yani. Babam hala yatakta. Herkese iyi günler dilerim. Sağ olun, var olun. üç yüz yirmi megabayt olmuş az. Fazla bir şey değil ya. Hadi herkese iyi günler.